Ve hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama ben bu videonun konusu bir çıkardım. Sebin dükkanda ücretsiz mega kutu vardı. Ben de ondan bir çıkardım. Ben zaten temin bir tane video çektim. O da şey videosuydu. Ben böyle Spike'a, Spike'a, Crow'a falan tıkladım. B'ye de tıkladım. Ya Spike, ya Crow ya da B çıkacak dedim ve de tahminlerimden bir tanesi tuttu. O da B karakteri. İnanmayanlar için bakın hiç emojisi yok. Daha bir seviye. Şöyle göstereyim. Hı, netle. Bakın şurada bir seviyesi var. Şurada sıfır kupada. Dükkanda ücretsiz mega kutu vardı. Ben de alayım dedim. Yani hiçbir şey çıkmaz diyordum ama çıktı. Ben neyi bekliyordum arkadaşlar biliyor musunuz? Ben şey bekliyordum. Ee, ben şey çıkmasını istiyordum ya. Ee, Tara çıkmasını istiyordum, evet. Ben Tara karakterini şu ana kadar hiç denemedim. Hiç de oynamadım. Yani nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Videolardan iki üç gördüm. Ne yapayım, böyle kart mı fırlatıyormuş. Sonra kara geçit gibi bir şeydi sanırım ultisi. Arkadaşlar bu da böyle bir videoydu işte. Herkese bay bay.